Sizin Medya nokta com İlkeli, tarafsız, objektif haber.
Şimdi temizlikte dengelen bir ekip çalışmasıdır. Şimdi çalışırsa A okulu da başarılı olur. Bu unsur zayıf olan var mı? Yok. Herkes başarılı. Ben sizi gerçekten tebrik ediyorum. Yani Yatılı Bölge İlköğretim Okulumuz bu yıl sportif faaliyetlerinde, temizlikte, ders çalışmada her yönünüzden örnek öğrencilersiniz, başarılı öğrencilersiniz. Burada ben tekrar okul müdürünüzü, müdür yardımcılarını ve öğretmenlerinizi tebrik ediyorum. Bundan sonra da bu başarıların devamını diliyorum ve hepinize de ben iyi tatiller diliyorum. Takdir ve başarı belgesi. Kaç öğrenci var Erişli köyünde? He? Sen teksin. Aferin, bakın tek bir öğrenci ve buna da bir alkış. Hem teşekkür belgesi, hem başarı belgesi ve başarılarının devamını diliyorum. Belgesi nerede gelmişti? Tepeli Köyü. Tepeli Köyü de bayağı uzak bir köyümüz. Sana da başarılar diliyorum.
Başarı. Ee,
Sizin Medya nokta com İlkeli, tarafsız, objektif haber.